Merhaba arkadaşlar. Bugün bayraklar ve yerleriyle ilgili bir oyun oynayacağız. Evet. Hadi bakalım. Gelelim. Bak. Sonra bir sürü oyun oynayabiliriz. Rastgele oyunlar, bir şeyler, bir şeyler. Yüzümü göstermeyeceğim ya. Bu arada. Hani yüzünü göster falan yorumlara yazmayın boşuna. <laughs> Şimdi başlayalım. O yalnız buna denk gelmiş. Yani Türkiye, Azerbaycan, Filistin. Rastgele var işte. Şimdi nasıl bir oyun oynayacağız? Size ben soracağım. Siz de bilmeye çalışacaksınız. Bu yüzden kamerayı döndürüyorum. Kamerayı duvara koyuyorum. Ve şunu hemen soruyorum. Bilebilecek misiniz bakalım? Türkiye'de böyle sormayayım hatta. Sultanahmet Camii nerededir sizce? Soracağım öyle teker teker. Sizce nerededir? Bunu bilenler yoruma <laughs> bildim bildim yazsın. Çok kolay bir soru. Tamam, Sultanahmet Camii Türkiye'dedir. Hemen bunu anladık. Şimdi gelelim A dedim tamam. Bakü Flame Towers nerededir sizce? İpucuyu da veriyorum. Alev Kuleleri Otel Blue 37 katlı 163 metre yüksekliğinde toplam 784 yatak kapasitesine sahiptir. Bunu bilenler yoruma yazsın. Burada elenmeyin ha bakın. Bilemeyen eleniyor ona göre. Bunu bilemediyseniz elendiniz. Bakü Flame Towers nerede? 5 saniye sayayım. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam, bilemediyseniz elendiniz. Yani Azerbaycan'da. Her beşli de bu arada size like atıp bir can kazandırma şansım var. İsterseniz videoyu sonuna kadar izleyin elendiyseniz de. Ben bilmem.
Şimdi Azerbaycan'ı bilemeyenler elendiniz. Görüşürüz. Şimdi gelelim. Kubbet Üs Sahra. Osmanlı padişahları tarafından birçok kez yapılan tamirat ve eklemleri bugünkü görünüme kavuştu. Üzerindeki çiniler tamamen Osmanlı ürünüdür. Tabi resmini görmediğiniz için nasıl diyeceksiniz? Hemen size bir göstereyim resmini de. Böyle bir resim, ismi yazıyor üstünde de. Yani sevdiğimiz bir ülke. 5 saniye. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Filistin'de arkadaşlar. Filistin'de nasıl bilemediniz? Filistin. Filistin diyor zaten, kör müsün? <laughs> Tamam, geçelim. Fix. 2 saat bunu mu arayacağım diyecektim. Buldum ben. Ha, tamam. Evet. Kurtuba Cami. Camideki sütunlar çöldeki hurma ağaçlarını sembolize etmektedir. <laughs> Ne saçma bir şey. Tanımlama. Kardeşim. Ne? 5 saniye söyledim. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam. Bilemediniz, İspanya'ydı. Evet. Gelelim buna. Şimdi şeyin bir tane 2 saat bunu mu bulacağım? Heh, buldum bile. Tamam. O net bildiniz bunu. Zaten ismi var. Mısır piramitleri. Sizce nedir? Mısır'da 100'den fazla piramit vardır. Piramit <laughs> Mısır dedim zaten, bildiğiniz Mısır. Bu arada bu da 5. soruydu. Yani bunu bilemeyen. <laughs> Buyur. Neyse hadi bunu da geçelim. Geldik buna. Tamam. Şöyle telefonu alayım. Heh. Evet. Az da ismi söylüyordum. Petra Antik Kenti yaklaşık 100 kilometre alana yayılmış durumdadır. Daha söyleyeyim. Petra Antik Kenti yaklaşık 100 kilometre alana yayılmış durumdadır. Kesin bilemediniz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Görüşürüz. Ürdün'dü bu arada. Evet. Bunu bu arada bilebilirsiniz. Ha. Şey kulesi nerede?
Bu da kule olduğunu anladım. Zaten isminde de var. Pisa Kulesi. Kulenin eğriliği 4 metre 41 santim. Bu arada Pisa size ne andırıyor? Sanki pizzayı andırıyor gibi ama hangi ülkenin yöresidir pizza? Bu siz bildiniz kesin. 5, 4, 3, 2, 1, 0. İtalya'ydı arkadaşlar. Bilemeyenler elendiniz. Görüşürüz. Pekala. Çoğunuz elenmişsinizdir. Gelelim buna. O net bildiniz ha bunu. Bu arada iki buna şans verecektim de neyse, vazgeçtim. Yasak şehir. Dünyanın en büyük 6 sayından biri olan yasak şehrin etrafı genişliği 30 metre ile 50 metre arasında değişen su kanalları ile çevrilidir. Yasak şehir. Doğru ülke değil mi? Ya, tamam. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Elendiniz, görüşürüz. Çin'di bu arada arkadaşlar. Size örnek verecektim, böyle yazısı zor yazılır diyecektim de 2 saniye kalmıştı, diyemedim. Evet, bu 8. soruydu. 2 soru sonra size hak vereceğim. Şimdi bunu bence bilirsiniz diye düşünüyorum. Batshuayi geldi aklıma Galatasaray'daki. Batsay Cami. Avlusu 2 kaç la bu? Ha, 276 bin metrekaredir ve Batsay Camii'nin bir vakit namazında 110 bin kişi aynı anda ibadet edebiliyor. Para birimi rupi bu arada. İlk. Bu arada başkentini de veriyorum. İslamabad. Neymiş o? İslamabad. 5, 4, 3, 2, 1. Bu arada Pakistan'da, evet. Elenen varsa gitsin. Üzgünüm ama gitsin. Kaçıncı soru? 9'du. Bir soru daha dayansaydım da. Evet, bu soruda bu arada elendiyseniz size like atıp hak veriyorum. 10. soru çünkü bu. Evet. Gelelim, nerede? Ha, en sona koymuşum. Heh.
Bu arada bunda da aynı şey. Kukulkan piramidi. Yapının dört tarafında bulunan 91 basamağı en tepedeki sunak kısmının tek basamağı da eklenince elde edilen 365 sayısı bir güneş yılını temsil etmektedir. Saçma sapan bir şeydi ama. Bilmiyorum. Evet, size biraz süre veriyorum. Çünkü ben de geleceğim sonra. 5, 4, 3, 2, 1. Evet, Meksika'ydı bu. Kukulkan piramidi midir? Bebek midir? Kukulkan piramidi Meksika'ydı işte. Peki bu da bitti. Burada elendiyseniz bu 10. soruydu herhalde. Aynen. Burada elendiyseniz like atıp bir şans daha alabilirsiniz. Veya geldik buna. Şunu değiştirelim bir saniye. Softaymış bu da. Pekala geldik buna. Tac Mahal. Ne biçim bir isim varmış. Tac Mahal günün farklı saatlerinde farklı renklere bürünüyor. Sabahları pembe, gün ortası beyaz ve akşamları ay ışığıyla beraber altın rengi almaktadır. Bu ülkenin başkenti Yeni Delhi. Bunu da Rupi, Pakistan'daki bir rupi. Yani onun yakınındaki bir dibindeki hatta. Tamam 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam süre bitti. <laughs> Süre bitti. Hindistan'da arkadaşlar. Burada bayağı bir kişi elenmiştir söyleyeyim. Bayağı bir kişi. Ha, şununla da geçelim. Ha, pekala. Geldik. Moskova Devlet Tarih Müzesi. İpucuyu da veriyorum. Taş devrinden itibaren Rus tarihinde odaklanan müzenin koleksiyonu 4,5 milyondan daha fazla eseri bünyesinde barındırıyor. Bünyesinde. O küresi mi varmış? <laughs> Tamam, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bu arada anlatırken Rus tarihinde odaklanan dedim. Oraya kaçırdıysanız elendiniz demektir yani. Rusya'ydı çünkü. Pekala. Bu 13. soruydu. 14'e geldik.
Bu arada bunu net bilirsiniz yani. Bu çok kolay. Çoğu kişi biliyor ve filmlerin en başında gösteriliyor. Özgürlük heykeli. Heykelin tacında bulunan 7 diken dünyanın 7 okyanusunu ve kıtasını temsil. Özgürlük heykeli. Net bildiniz arkadaşlar bunu. O yüzden 3 saniye soruyor. 3, 2, 1, 0. Buraya kadar gelen kimse yoktur ama <laughs> öylesine. Tamam, neyse. 15. soru arkadaşlar. Burada elenirseniz like atıp bir şans daha alabilirsiniz. Bu arada iki kere burada elenen bir de like atamıyoruz. <laughs> Doğru, o aklıma gelmedi bak. Dur onu bir düşüneyim. Düşünüyorum. Düşünüyorum. O zaman like kapatıp bir daha atın. <laughs> Artmıyor gene de olsun, öyle yapın. Şansınızı yemek istemem. Şimdi Berlin TV Kulesi. Şehrin sembolü olan Berlin TV Kulesi tam 368 metre yüksek. Evet, tam bir bilgi ha. Net bilemediniz bunu arkadaşlar. İşte o yüzden 15 almışım bunu. <laughs> Zorları 15 almışım. Kaç tane varmış? O 20 tane varmış tam da. 20.si de çok kolay bir şey gibi. Tamam. 5, 4, 3, 2, 1. Bu arada bir daha sayacağım çünkü Berlin TV Kulesi dediğim gibi 5, bir daha sayacağım çünkü unutmuş olabilirsiniz, bir şeyler konuştum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Almanya'ydı arkadaşlar. Elendiyseniz like atıp bir şans daha alabilirsiniz ya da gene onda falan elendiyseniz ve like atıp şey yaptıysanız like kapatın, bir daha atın. <laughs> Artmıyor biliyorum da olsun. Neyse, tamam, Almanya'da tamamdır. Gelelim buna. Bu arada bu tek oyun olabilir çünkü bayağı bir uzun sürdü bu video. Evet. Gelelim. Bu arada bunu da bilirsiniz, çok kolay. Eyfel Kulesi. 324 metre yüksekliğinde demirden yapılan kule 10.000 ton ağırlığındadır. Yani bunu bir inek bile kaldıramaz. <laughs> 10.000 ton diyor abi. Onu insan nasıl kaldırır yani? İnsan kaldırsaymış bir de. Başkenti de çok kolay. Söylersem bu arada tekte bilirsiniz. Paris. Bu yüzden saniye saymıyorum. Direkt eletiyorum bilemeyenler. Başkenti Paris'ti. Ve Eyfel Kulesi. Fransa'ydı arkadaşlar. Bilemeyen de artık biraz çalışsın bence. Geldik buna. Son 3 tane kaldı arkadaşlar burada. Varşova Kültür ve Bilim Sarayı. Bu arada açıklamasında ismi yazıyor.